Takva sahipleri için Rableri katında nimetlerle dolu cennetler vardır. Biz, Müslümanları, Allah'a teslim olanları suçlular gibi yapar mıyız? Neniz var sizin? Nasıl hüküm veriyorsunuz? Yoksa sizin bir kitabınız var da ondan ders mi görüyorsunuz? Onda keyfinize uyan her şeyi rahatça buluyorsunuz. Yoksa sizin lehinize üzerimizde kıyamete kadar uzanacak yeminler mi var da siz ne hükmederseniz oluverecek?
Sor onlara, böyle bir şeye hangisi kefil? Yoksa kendilerinin ortakları mı var? Eğer doğru sözlüler iseler, çağrıversinler ortaklarını. Baldırın çıplak kalacağı, secdelere çağrılacakları gün onu da yapamayacaklar. Gözleri yere eğilmiş, benliklerini zillet kaplamıştır. Onlar sapasağlam oldukları zaman da secde etmeye çağrılıyorlardı. Bu sözü yalanlayanla beni baş başa bırak. Onları bilmedikleri yerden yakalayacağız. Süre tanıyorum onlara. Tuzağım gerçekten zorludur benim. Bir ücret mi istiyorsun kendilerinden de? Onlar bir borç altında eziliyorlar. Yoksa gayb, yanlarında da onlar mı yazıyorlar? Artık Rabbinin hüküm vermesi için sabret. Balığın dostu Yunus gibi olma. Hani o, öfkelendirilmiş bir halde yakarmıştı. Eğer ona Rabbinden bir nimet ulaşmasaydı, horlanmış bir halde cascavlak bir yere atılırdı. Fakat Rabbi onu seçip yüceltti ve barışseverlerden yaptı. O küfre sapanlar, zikiri, Kur'an'ı işittiklerinde az kalsın gözleriyle seni devireceklerdi. Bu tam bir cinnidir, diyorlardı. Oysaki o, Kur'an, alemler için bir öğütten başka şey değildir.